BANDIRMA'DA ücretsiz okuma yazma kursları başlıyor. Bandırma Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu ile Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde okuma yazma bilmeyen vatandaşlara yönelik ücretsiz kurslar başlatılıyor. İlk etapta 3 mahallede düzenlenecek eğitimlere son başvuru 21 Kasım. Bandırma'da eğitimle fırsat eşitliği sağlamak amacıyla yeni bir sosyal sorumluluk projesi hayata geçirildi. Bandırma Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu ile Bandırma Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde okuma yazma bilmeyen vatandaşlara yönelik ücretsiz okuma yazma kursu düzenlendi. Kadın Girişimciler Kurulu'nun taşımalı eğitim sistemine vereceği destek ile yürütülecek proje kapsamında kentte okuryazarlık oranının artırılmasına hedeflendi. Kursun ilk etabı Levent Hacı Yusuf ve Paşabayır mahallelerinde ikamet eden vatandaşlara yönelik olarak planlandı. Kayıt yaptırmak isteyenlerin belirtilen mahalle muhtarlıkları ile iletişime geçerek başvuru yapabileceği belirtildi. Kurslara son başvuru tarihi 21 Kasım 2025 olarak açıklandı.